Haydi bakalım.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Çok keyifli. 40 soru.
Kyani hangi dernek üyesidir?
Oh. Sesil, ne yaptığıma inanamazsın. Bilgisayardan yapmaya çalışıyorum.
Aferin Tamar. Evet. Tebrik ediyoruz herkesi. Kyani Gıda Takviyesi ve Besin Derneği üyesidir.
<laughs> Hikmet Bey sizinle beraber. <laughs> Çünkü 2 saattir bilgisayara basmaya çalışıyorum. <laughs> Harikayız. Hadi bakalım devam.
Evet, Remzi Bey'i tebrik ediyoruz.
Burada arkadaşlar sadece bilmek yetmiyor. Hızlı da olmak gerekiyor. <clears throat> Evet.
Bakalım. Louis Ignarro ve ekibinin yaptıkları ve Nobel Tıp Ödülü kazanmalarını sağlayan keşifle üretilen Kyani ürünü nedir?
1998 yılında biliyorsunuz Nobel Tıp Ödülü'ne hak kazanmış bir buluş var. Ve bu
Kopya veriyorsunuz.
olsun. Ben arada verebilirim kopya.
<laughs>
Evet. Neymiş efendim? Nitro'ymuş. Yani Nitro FX, Nitro Plus, bizim harika Nonimiz, bu ürünü destekleyen ürünümüz. Evet, devam edelim bakalım.
Big Bad kimdir? Volkan abi sen misin o?
Hayır, ben değilim. Hikmet mi? Bizim
Yok, Big Bad. Bilmiyorum artık.
Yok, Hikmet ben değilim.
Tebrik ediyorum o zaman kimse.
Kendini gizli tutuyor. Peki.
Aa, çok ayıp.
Şimdi arkadaşlar true doğru, false yanlış demek. Ona göre işaretleyin.
Mavi olan doğru, kırmızı olan yanlış.
<laughs> Allah Allah.
Müşteri hacminde bulunan QV değeri kişinin kollarına eşit olarak dağıtılır. Evet, müşteri hacminde bulunan QV değerleri zayıf kolumuza gider. Bu nedenle eşit olarak dağıtılmaz. Bakalım.
Teşekkür ederiz Sesil'cim.
Bravo Tamar'cığım.
Hayır, o ben değilim. T nokta A.
Ha, sen değil misin o?
Ben 19. sıradayım. Hayır, o ben değilim.
Peki. Besin emilimi hangi ürünle arttırılır?
Besin emilimi.
Hangi?
Buyur Tamar.
Nitro ürünüyle arttırılır arkadaşlar besin emilimi. Diğerleri de zaten yardımcıdır. Ancak en önemli emilim burada nitro sayesinde yapılır. Teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Wow, wow, wow. Kyani araç bonusu hangi kariyerde başlamaktadır? Bu müziği siz duyuyor musunuz bu arada?
Duyuyoruz.
Duyuyoruz sesi.
Evet.
Hep benim yüzümden.
Kyani araç bonusu Safir kariyerinde başlamaktadır.
Teşekkür ederiz.
Öyle.
Ben ne cevapladım biliyor musunuz? Ruby. Tebrik edin.
İlgilenmiyor.
Tebrik edin beni.
Aferin kızıma.
Biliyor.
Teşekkür ederim kızım.
Gurur duydum.
<laughs> Ben de seninle gurur duyuyorum.
2899 TL'lik distribütör paketi kaç QV'dir?
Yalnız <laughs> Gülse Birsel'in yüzü çok iyi olmuş burada.
Gülse Birsel değil ki o Tamar. <laughs>
<laughs>
Allah kahretsin.
Evet.
Sen Gülse Birsel olarak bil. Sıkıntı yok.
Tamam, valla ben öyle algıladım. Çok benziyor.
Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, 2899'luk distribütörlük paketi 420 QV üretir. Genelde bizler 3899'luk distribütör paketini öneriyoruz ki 500 puanla ticaret kolay kurulsun, daha kolay kurulabilsin diye. Evet, teşekkürler. Devam edelim. 22. sıradaymışım bu arada.
Evet.
Herkes görüyor değil mi kendi sırasını? Evet, devam edelim bakalım.
Kyani e-ticaret sayfasında satışı olmayan ürün hangisidir? Oyuna başladıktan sonra sayımız artmış bu arada galiba.
<laughs> Evet, harikasınız. Kyani baskılı tişörtler maalesef yok sistemde.
İnşallah olacak.
İnşallah olacak. Evet, katılıyoruz biz de. Özgür, şaka gibisin. Geliyorsun gene derinden <laughs> derinden. <laughs> Peki, bravo. Devam edelim bakalım. <clears throat>
Safir kariyerine ulaşmak için kaç QV gerekir?
Evet, bu ay safir hedefi olan arkadaşlarım. Haydi bakalım. Önce kaç QV'ye ulaşmanız gerektiğini bilmeniz gerek.
Bakalım kaç QV'ymiş.
Evet, safir kariyeri için 10.000 QV gerekmektedir. Ama Ruby için kaç gerekiyordu?
Evet, Kahoot <laughs>
105.000.
Şu an beni sınava sokuyor. Siz farkında değilsiniz. Heyecan yapınca yanlış yapılıyor Elvancığım, rahat ol. Ben de şu cümleyi okumak için yanlış cevap verdim. Biz sana inanıyoruz. Bu cümleyi duymaya hep ihtiyacım var. Sana inanıyoruz cümlesine. O yüzden yanlış cevap verdim. Haydi devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisinde Nitro Plus, Nitro FX'ten farkı doğru verilmiştir? Doğru cevabı ne kadar hızlı seçebilirseniz o kadar çok puan alabilirsiniz bu oyunda.
Ya bir şey soracağım ben. Bilgisayardan girenlerin hemen şıklar da karşısında görünüyor mu?
Yani bilgisayardan ben hiç oynamadım, o yüzden tam bilmiyorum. Genelde telefondan
Hayır, önce telefonda görünüyor, sonra bilgisayara düşüyor. Yani telefondan girmek avantajlı.
oynuyorum bunu.
Evet. Ben de o yüzden bilgisayarda yapamıyorum. Tak tak 2 saattir uğraşıyorum.
Bilgisayara bir saniye sonra düşüyor.
Anladık. Tamam. Peki Volkan'cığım süpersin ya. Zehra nasıl fark ettin? Vallahi bravo.
<laughs>
O zaman bilgisayardan oynayanlara bakacağım ben en son duruma göre.
Hadi bak.
Seçeceğim böyle <laughs> arkadaşlarımı. Haydi bakalım.
Ben de bilgisayardan oynuyorum.
Tamam Sevgi, biliyorum ben senin nereden oynadığını. Evet, devam ediyoruz bakalım.
On Shot ürünü hakkında hangisi doğrudur?
Yeni ürünümüz arkadaşlar biliyorsunuz. Yeni ürünümüzün lansmanı yapıldı, açıklamaları yapıldı. Tunç hocamız çok güzel bilgiler verdi. Back ofisimizde full bilgi var artık biliyorsunuz. Bununla ilgili de evet 21 kaloridir, glutensizdir, laktozsuzdur ve paketinde 7 adet vardır.
Evet.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet Sesil'cim.
Evet, Beyza'yı da tebrik ediyoruz. Hadi bakalım. Kyani Sunset Monde Selection Grand Gold Award ödülüne hangi yıllarda layık görülmüştür?
Bunu salladık.
<laughs>
Bu soruyu da ben yazmıştım buraya ama ben de hatırlamıyorum cevabı.
Arkadaşlar 3 yılda bir yapılıyor. 2015, 2018, 2021 diye 1500 gibi söyledik.
Volkan abicim, neden böyle bir <laughs> şey veriyorsun?
Evet arkadaşlar.
Yok, zaten çoktan geçmişti zamanı.
2015 evet geçmişti. 2015-2018 arkadaşlar bu yıllarda almıştır ödülü.
Bu sene gene var.
Hadi bakalım. O zaman yeni soruda 2021 ve 2000 ne olacak? 24 mi olacak?
Evet.
Umarız.
Umuyoruz efendim. Haydi devam ediyoruz.
Bu şaşırtmaçlı soruydu.
Yapılan çalışmalara göre 1995 ve 2002 yılları arasında besin içerikleri en fazla yüzde kaç düşmüştür?
<laughs>
Buna düşmemiştir diye yanıt veren olur mu acaba?
Bakalım.
Ben verdim.
Ay Ulaş ya. Evet arkadaşlar %95 oranında düşüş var. Hakikaten çok düşündürücü. Bir de 2002, 2021'i düşünemiyorum bile. Oraya acaba düşmemiştir yerine düşünemiyoruz mu diye bir yanlış şey koysaydık.
Bir dahakine.
Cevap. Evet, devam edelim bakalım.
Evet.
Oo, çok sıkı bir yarış gidiyor arkadaşlar. Ben burada inanamıyorum şu anda. Çok küçük küçük arada farklılıklar var. İbrahim, şaka mısın İbrahim? İbrahim Bey yeni aramızda arkadaşlar. Yeni başladı. Bir ay henüz olmadı. Evet, 9922 puanla şu an 5. sırada. Wow, tebrik ediyorum kendisini. Haydi bakalım devam edelim.
Güçlü başlangıç modeli Power Play nasıl yapılır?
Umarım sıkılmıyorsunuz çünkü çok harika sorular geliyor.
Ben bu yarışma sonrasında uğurlu sayımı keşfedeceğim size kesinlikle.
Evet.
Hep 8. sıradayım ya. Hep 8. sıradayım.
Süpersin. Ben de hep 11'deyim Zehra. 3 distribütör
Sesil, küçücük, küçücük bir şey eklemek istiyorum. Arkadaşlar bakın 40 soru var. 13. sorudayız. Şu an sonuncu bile olsanız birinci bitirebilirsiniz. Bu öyle bir yarışma. Havlu atmayalım lütfen. Ayın daha 19'unda safir olamayacağım, ruby olamayacağım diye havlu atmaya benziyor bu. Lütfen.
Evet, burada bir
Atmıyorum.
Ya Volkan Bey, gerçekten sizi alkışlıyorum. Ben hayranım ya.
evet.
Yani enerjiye hayranım. <laughs> Çok doğru bir bakış açısı.
Muhteşem.
Doğru, daha 13. soruda geride 27 soru var yani. Ve saniyeyle çalışan bir sistem.
Evet, kesinlikle saniyeyle çalışıyor.
Evet, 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 süper.
<chuckles>
Zehra, ben zaten senin de Zehra zihnine hayranım biliyorsun değil mi? O kadar güzel bir şey yapmıştın ki bir toplantıda. Onu konuşacağız seninle bir ara. Evet, devam edelim.
Tamam.
FX'i sağlık üçgeni satışı normalde 100 QV getirirken otoşiple alım kaç QV getirir?
Sesil, süpersin.
Sorular harika yalnız Sesil.
Süpersin Sesil'cim.
Burada tabii ki yani bazı arkadaşlarımızın yardımı da oldu.
Ben soruların üstündeki fotoğraflara bayıldım. Cuk oturmuş.
Evet. <laughs> Hep böyle ürün fotoğrafı koyuyordum. Dün bir estiler. Dedim ki ya dedim şöyle biraz değiştirelim. Evet, otoşipli alım 120 QV getirir.
Evet. Arkadaşlar, otoşipin önemi inanılmaz. Bunu lütfen es geçmeyin. Nazlı Hanım, eğleniyor musunuz bu arada? Nasıl gidiyor?
Valla gayet güzel gidiyor. Son soruyu doğru bildim.
Ay harikasınız, süper. Siz o zaman dersinizi çalışmışsınız. Anladım ben. <laughs>
Biraz çalıştık diyelim.
Süpersiniz, süper hocam. Harika. Yüksel hocam enerji gönderin. Enerji gönderin oradan. Enerji bekliyorum ben. Benim ihtiyacım var. 11. sıradayım hocam ya. Hadi devam edelim.
Hocam Yüksel kendine enerji göndersin, bakar mısın?
Bu zor soru işte.
<laughs>
Evet, aşağıdakilerden hangisi Kyani On Shots içerisinde bulunmamaktadır?
Ay salladım.
Bulunmamaktadır.
Bunun
Bulunmamaktadır arkadaşlar.
Greyfurt, yeşilçay, Greyfurt olsun bakalım.
Mikrofonumuzu kapatalım arkadaşlar.
Evet. Ananas bulunmamaktadır.
Evet arkadaşlar. Ananas yerine ahududu var biliyorsunuz. Guarana kafeini, yeşil çay, greyfurt ve ahududu.
Ve stevia yaprağı.
Ananas,
Yine.
stevia yaprağı olmazsa olmaz zaten.
Klasik.
Harika. Klasik. Evet, aynen.
Haydi bakalım. Zeynep abla koruyor birinciliğini.
Wow, Zeynep, sensin o zaman. Şimdi uyandım. Ay.
Adı kulak ağrısı olmayınca tanıyamadım bir an.
<laughs> Aynen.
Bağlantı oluşturucu nedir?
Haydi bakalım.
Evet.
Caner'in cevap şeklini söyleyeyim mi?
Bence söyleme istersen. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
Hangisi doğru diyor? En uzunudur diyor.
En uzunuydu diyor cevap.
Evet Caner'cim, harikasın.
Bu da bir mantık.
Arkadaşlar back ofisimizde biliyorsunuz e-ticaret sayfamızı insanlara gönderdiğimizde alışveriş yapmaları için bazen karışıklıklar olabiliyor. Bu yüzden ürünü seçemiyorlar. Bu yüzden harika bir bağlantı oluşturucumuz var. Yani nedir? Kopyalama sistemi ile ürün seçme, kopyalama sistemi ile e-ticaret sayfasını sadeleştirme veya işte o sistemle ürünün linkini gönderme. Bu kadar da harika bir back ofisimiz var. Minnettarız gerçekten. Bu yüzden doğru cevap hepsi. Devam edelim bakalım.
Haydi bakalım. Kyani ticareti tanıtımı yapılırken hangi ifadeler kullanılmamalıdır?
Bu soru hatalı.
<laughs>
Baki Bey burada mı? Aramızda mı Baki Özgen?
Tamar Hanım, bu ifadelerin tamamı kesinlikle kullanılmalıdır.
<laughs> Evet, doğrudur. Bu ifadelerin hepsi belki kullanılmalıdır ama back office incelediğiniz zaman arkadaşlar şirketi ve kişileri zor durumda bırakacak kelimeler, zor durumda bırakacak ifadeler kullanıldığı takdirde hakikaten sıkıntılar yaratılabilir. Bunlar
Sınırsız gelir, kolay ticaret ve kesinlikle işini bırak. Bu hiç kimseyi zor durumda bırakmaz. Kesinlikle kullanılmalıdır. İddia ediyorum.
Tamam, sen iddia ediyorsun ama işte oradaki önergede de böyle bir şey var. O yüzden ya geçenlerde benim başıma ne geldi biliyor musunuz? Bir sunum yapıyorum. Sunumu da record ediyorum, kaydediyorum. Hanımefendi bana dedi ki bu yasal değil, bu doğru değil, kaydedemezsiniz.
Evet.
Şimdi öyle şeylerle karşılaşıyorsunuz ki iyi niyetle yaptığınız bir şey karşı taraftan farklı algılanabiliyor. Sonrasında da ben açıklama yapınca bana şöyle bir tabir kullandı. Yani ben sizi korumak için söyledim, beni yanlış anlamayın dedi. Utandı sonra söylediğinden. Ama doğrudur. O yüzden bazı şeylere de bazen dikkat etmek lazım. Kiminle karşılaşacağımızı bilmiyoruz çünkü. Evet.
Doğru söylüyorsunuz ama o onların sorunu. Devlet bunlara arıza çıkarıyorsa o da devletin sorunu. Onlar düşünsün.
<laughs>
Olsun, bu soruda nazar boncuğumuz olsun o zaman. Farklı bir şey dedik.
Haydi bakalım, devam ediyoruz.
Devam edelim. Kalp fonksiyon değeri, beyin fonksiyon değeri terimleri hangi üründe karşımıza çıkar? EPA ve DHA.
Genelde o kadar çok soruyorlar ki.
Bununla ilgili
Ama
3 gün önce bununla ilgili gerilim yaşamıştık biz.
O zaman herkesin ekipte bunu biliyor olması lazım. Evet, Sunset arkadaşlar. EPA ve DHA terimleri Sunset'te çıkar karşınıza. Bunların birimlerini sorarlar. Ama şöyle bir gerçek var. Ürünün tamamına baktığınız zaman bu değerler de zaten birbirini tamamlayan değerler. Diğer omegalardan biraz eksik olabilir ama sebebi vitaminlerin içerisinde bulunan vitaminlerin çokluğudur, fazlalığıdır. Diğer omegalarda da bu vitaminler yok. Bu şekilde de yorum getirebilirsiniz. Evet.
Bir de emilim düzeyi muadillerine göre çok ciddi oranda yüksek.
Evet, aynen öyle. Ciddi yüksek, %95. Bakın benim iyileşmemin en önemli sebebidir. Çünkü bağırsak problemi yaşayanlar bilecekler. Bağırsak ameliyatlı olduğum için tüm emilim bağırsaklarda gerçekleşiyor arkadaşlar. Mide devre dışı. Bu yüzden yediğimiz, içtiğimiz veya kullandığımız vitaminler eğer mideden emilim yapıyorsa vitaminin şekli ve yiyeceğin şekli hiçbir şekilde faydalanamıyorsunuz. Benim değerlerimin bu kadar iyi çıkmasının sebebi bütün bu emilimin bağırsakta gerçekleşmesi, yani ikinci beynimiz, bağırsaklarımız. Evet, devam edelim bakalım. Ama ben hala neden 11. sıradayım Sesil?
Vücutta doğal yollarla nitrik oksit salımını sağlayan madde nedir?
Evet, Hint dutu arkadaşlar. Vücutta doğal yollarla nitrik oksit salımını sağlayan madde noni'dir. Açılımı Hint dutudur. Artık bunu bilmeyenimizin olmaması gerekiyor. Bu konuda özellikle hassasız. Lütfen bunu bilelim. Herkese noni dediğimiz zaman, hatta Google'da lütfen mümkünse kendimiz de araştıralım. Noni'nin ne kadar faydalı olduğunu.
Bir de böyle eksantrik bir adı vardı. Neydi o?
Hemen söyleyeceğim. Geçen gün bunun şeyi de olmuştu.
Morinda strophalia.
Evet, Morinda strophalia. Strophilia. Belki de çok güzel yazmıştı onu.
Filia.
Derya'cığım da öğrenmişti. Çok harika bir <laughs> diyalogtu gerçekten. Devam edelim bakalım. Next.
Kyani On Shot ürünü etkileri nelerdir?
Kargomu bekliyorum. Hemen test edeceğim.
Evet, test etmeden cevap veremiyoruz Sesil'cim biz bu soruya. Henüz test etmedik.
Ama senin sorundu bu. Aa,
Tüm soruların cevabı her zaman hepsidir arkadaşlar.
hayret bir şey. Doğru bir mantık.
Evet arkadaşlar, zihin berraklığı, odaklanma sonsuz güzel. Yani neticede orada okuduğunuz her şey 10 ürünümüzde mevcuttur. Evet.
Hadi bakalım. Beyinde çok miktarda yer alan merkezi sinir sistemini destekleyen depresyon riskini düşüren yağ asidi hangisidir? Omega 3, 6, esansiyel yağlar, su. Ay canım meyve çekti resmi görünce.
<laughs> Evet arkadaşlar, omega 3 bakın ne kadar önemli bir şey. Ben hakikaten çok etkilendim geçen bir sunumda, doktorlarımızın yaptığı sunumda.
Kadınlar bileceklerdir. Lohusa sendromu denilen bir şey var. Doğum ertesi kadınların büyük depresyon halidir. Bebeklerini bile istemeyebilirler. Meğersem Lohusa sendromu diye bir şey yokmuş. Omega eksikliği varmış, omega 3 eksikliği varmış. Bu yüzden Sunset inanılmaz bir ürün. Yalnız ben dün akşamki sunumda sevgili Volkan ve Doğukan'ın bir söyleminden sonra miktarı çoğalttım. Dediler ki daha zinde kalkıyorsun omega'yı çok daha fazla içince. 5 tane yuttum Volkan dün akşam. Yani daha derin uyuduğumu tahmin ediyorum ama bakacağım. Belki de ilk günden çok etkili olmamıştır.
Bir kere de 9-10 tane yutmayı deneyin, inanamayacaksınız.
9-10 tane.
Wow.
Şaka mısın? Wow. <laughs> Peki. Haydi devam edelim. Ah, 13.
Doğukan leblebi gibi.
sıraya düştüm.
Haydi bakalım.
Evet.
Kyani Fit 20 içerisinde kaç gram hidrolize kolajen vardır?
Zehra nasıl gidiyor? Evet.
Evet. 10 gram hidrolize kolajen var.
Dörtler dedim, geri 8'e çıktım.
<laughs> 10 gram efendim. 10 gram hidrolize kolajen var.
Ben 11 demiştim ya ama olmaz ki ya.
<laughs> Bebeğim 100 bak Kyani Fit 20. Onun da hidrolize kolajen var. Onun da peynir altı suyundan elde edilmiş izole whey protein var.
Ama yalnız değilmişim.
<laughs> Hiçbir zaman yalnız değiliz arkadaşlar.
Tabii canım.
Evet. Haydi devam edelim. Beyza, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Misafirlerimiz var burada. Haydi, konukseverlik istiyorum. Devam.
Kyani'de şu anki kazanç planına göre Jade kariyerinden itibaren toplam kaç kariyer vardır? Bir düşünelim, bir sayalım.
Sultan Hanım hoş geldiniz. Merhaba, gördüm sizi. <laughs>
Sesil, tıkladım mı? 13'ü tıkladım. Kopya verdim ama.
Evet, tıklamışsın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 13 tane kariyer var Jade itibariyle. Ama ben doğru cevap verdiğim halde neden yükselemiyorum Sezin? Herkes mi doğru cevap veriyor?
Tamarcığım daha hızlı tıkla.
Ama olmuyor.
Erken kalkan yol alır demişler. Hemen böyle.
Doğru. Haklısın. Çocuktan al haberi de demişler.
Bir paket HL5'te kaç gram doğal hidrolize kolajen proteini bulunur?
Güzel soru.
Sultan hoş geldin.
Evet.
Ses kapalı.
Evet.
Bırak bırak şey.
Bak nasıl güzel, nasıl güzel bir şaşırtmacalı sorudur bu.
Sesil'cim çok güzel soru. Süper. HL5 ne demek arkadaşlar? Yani 5'ten anlamamız gerekir. Aynen devam ediyoruz.
Tamar, bu soruyu sen bulmamış mıydın?
Bilmiyorum. Ben buldum ama Sercan beğenmedi soruyu. Alttan yazıyor. Peki Bay Mükemmel. Siz de daha sonra görüşürüz bu konuyu. Devam edelim.
Kyani kazanç planında aşağıdaki hacimlerden hangisi yoktur? Evet. NV diye bir şey yok. Yani var olmamış.
Yok.
<laughs> Ama diğerleri hakkında lütfen bilgi vermeyelim.
Ama
Çünkü sorularımız gelecek bunun hakkında.
<laughs>
Teşekkür ederim.
peki devam edelim.
Evet, Zeynep abla yerini koruyor.
Zeynep ya ne anlaşmış?
Son 5 soruda ben yanlış yapacağım, aşağı ineceğim, merak etme.
Doğru yanlış sorusu. Müşteri hacmi puanı CV'dir. Mavi doğru, kırmızı yanlış.
Zaten doğru yazıyor benim telefonum. Benim telefonum Türkçe.
Ya bana niye bağırıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ben ne yapayım? Evet, yanlış. Müşteri hacmi ben niye konuşamıyorum bugün? Puanı QV'dir.
Evet. Biliyorum sevgili Kahoot, kimse kolay olacağını söylemedi. Biliyorum, farkındayım. Öyle yazıyor bana. Çünkü yanlış cevap verdim. Evet, devam edelim.
Yine bir doğru yanlış sorusu. Kyani Sunrise içerisinde 10 temel vitamin ve 74 mineral bulunmaktadır.
10 temel vitamin, 74 mineral Sunrise'ın içinde var arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Cevap tabii ki de doğru çıkacak. Devam edelim.
Haydi bakalım. Jade kariyeri için kol dengeli minimum kaç QV'lik bir ciroya vesile olmak gerekir?
O gülen yüz ne? Çok güzel bir gülen yüz. <laughs> Evet, 2000 puan arkadaşlar. Elvan çıkabilirsin Elvan. Alttan alttan cevap yazmana <laughs> gerek yok. <laughs> Ayrılamıyor buradan.
Herkes sırasını koruyor.
Evet.
Bakalım. Kyani ürünlerini düzenli kullandığınızda 4. ayda hediye olarak hangi ürün gönderilir? Kendim bir an şey sunucusu gibi hissettim.
<laughs> Arkadaşlar düzenli otoşipiniz varsa, ürünü düzenli tüketiyorsanız 3. ayda hediyemiz var.
Hayır.
7. 4.
Dördüncü.
4.
ayda 4'te var, 7'de var ve 12.
ay.
ayda var arkadaşlar.
13.
13'te var, pardon.